Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman doksan dokuz gece, yani e, İngilizcesi ne oluyordu? E, e, bilmiyorum İngilizcesini. Yani bir, bir, işte öyle bir şey ya arkadaşlar, boş verin siz. Evet, başlangıçta şuradan. Bu arada arkadaşlar sınıf kampçım var. Şöyle kampçım var. Yani Yani <laughs> hmm, burada da bunu, aa arkadaşlar bakın bu yeni gelmiş. Güncellemeler birlikte mesela uzaylı da yoktu. Blacksmith yoktu. Kavgacı vardı, yok. Vardı kavgacı. Neyse işte böyle böyle şeyler falan fistan. Şuraya girelim. Mesela bir yer bulduk. Girdik bakalım. Arkadaşlar bu arada artık videolar on beş saniye uzunluğunda olacak. Çünkü shorts yerine şeydeyiz. Hadi bakalım. Başladık. İşte yine başladık. Bugünün sonu. Her şey değil. Neyse. Ben bu videoda çok konuşmayacağım. Zaten konuşamıyorum da. <laughs> Hemen biz şuradan şu odun keselim. Takım arkadaşlarımız da var. Hepsinde de sınıf kampçısı var. Şöyle. Şöyle. Uçak var. Ha yok, uçak değilmiş. Parkmış bura. Şu ağacı kesim, sonra parktaki şey, bir tane şey var. Onu alayım. Şurada biraz ileriye doğru gidelim. Evet arkadaşlar. Bu arada bu oyuna güncelleme gelmiş. Balık işte balık tutabiliyormuşuz. Şöyle getirdik, attık şunu. Hmm, ateş iki seviye demiş. Attık. Ateş artık üç seviye. Şurada şey var. Hemen oraya doğru uçalım. Umarım iyi çuval çıkar. Umarım iyi çuval çıkar arkadaşlar. Oyundaki en iyi şey iyi çuval bence. Hatta devasa çuval. Yaşasın, iyi çuval çıktı. Şansım mükemmel. Acaba video çektiğim için mi şansım arttı? Normalde bu kadar iyi şansım yok. Hadi aman boşver. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Tüfek mermisi bulursak işimize yarar derken Ay öldürdük. Oo bak şu kurtun kürkünü, etlerini alırım. Kurt kürküyle şimdi şey yapılıyor ya. Şu ta, şey kurt takasçısı mı ne? İşte şu tavşan ayağı sonra kurt kürkü sonra alfa kurt kürkü istiyor ya. O geldiğinde alırız. O iyi. İyi balta geldi, aldım. Tüfek var. Tüfeği kız aldı, neyse. Allah Allah. Kurtardım. Şimdi şöyle bir yere gidelim. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada baykuş güncellemesi gelmişti bu güncellemeden önce. Yani baykuş geldi. Baykuşa da bakarsanız saldırıyor. Şurada balıkçı yeri mi? Dur oraya gideceğim. İlk defa öyle bir yer gördüm çünkü. Evet, balık tutuyoruz. Şunu şuraya saklayayım. Şunu şunun altına saklayayım da. Heh. Tamam. Şunları şurada şöyle atalım. Şunu da şuraya. Şu etleri de al. Birazcık da et yiyelim. Şöyle aldık, yedik, aldık, yedik. Bakalım tezgaha bir şey gelmiş mi? Tavşan tuzağı bu önceden de vardı. Hama ha hama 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 hama. Hiçbir şey anlamadım. Zaten benim şeye ihtiyacım var. Zaten ilk gün çok büyük ihtimalle geyik gelmiyor. Zaten bu oyunu bilenler vardır aramızda. Çoğu kişi biliyordur arkadaşlar bu oyunu. Yani bilmeyen yoktur gibi bir şey. Roblox oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Geyik vardı. Geriye adam kovdu. Tamam. Bunları şimdi getirdik. Şuraya atacağız hepsini. Ondan sonra şunu yükselteceğiz. Ondan sonra güneş kadranı yapabiliyor muyuz? Ha. Güneş kadranı yaptık. Bir de harita yapalım. Harita içinde şey gerekiyordu. Hmm, harita yaptık, tamam. <laughs> Arkadaşlar koymadan önce de böyle gözükmüş. Artık bu arada videolarımız on beş saniye on beş dakika uzunluğunda olduğu için daha iyi. Evet, onun için doyasıya izleyebileceksiniz. Ben de video çekerken eğleniyorum zaten. Ama bunları yüklemek çok uzun sürecek. Aman. Zaten sizi ilgilendirmiyor yüklenmesi. Hem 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 hem. Bakalım. Şimdi dört seviye gerekiyor. Şey ne kadardı? Meşale. Meşale çok pahalı. Güvenli gölgeyi azıcık daha arttırılmış da. Ben buraya balık tutacağım. Yok şöyle dalıp tutsak olmuyor mu?
İla aa, sardalya var. Merhabalar, ben şu, şu oltayı alayım. Oo, çaldım. Nedir? Balık tutarsan kurt tüccarı gelmiş. O zaman hemen tavşan ayağı bulmam lazım. Oo, çocuğun yerini de öğrenmiş olduk. Çocuk da oradaymış, sonra saldırırız. Öl, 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 öl. Kaçma, kaçma, kaçma. Çıkmadı. Çabuk. Bugün bitmeden tavşan ayağı bulmam lazım. Evet, bulduk. Şanslıyız. Şimdi bunu götüreceğiz. Hadi bakalım, al şunu. O tüfek mermisi alayım. Zaten diğer her şey bende var. En güzeli de bende var. Şöyle. Tamam. Şuradan kurt kürkümüzü de aldık. Biri de oradan almış. Hem eski çubuk var zaten orada. Tüfek alacağım ben. Zaten bayağı mermim de vardı. Oltaya da eski çubuk diyorlar. <gasps> Adam bayağı balık tutmuş. Ben şunu yiyeyim. Benim şeyim vardı zaten. Hadi bakalım. Ya Allah. Minecraft'taki gibi mi acaba? Yoksa şuradaki gerçek balıkların mı gelmesini bekleyeceğiz. Ha, şuraya doğru atsam. Şuraya doğru atsam. Vallahi hiç bilmiyorum. Hadi. Geliyor biri. Köpek balığına benzer biri geliyor. Aa, ben balık tutamıyorum ha. Ayı kapanı yapmışlar. Keşke şuradaki balıkları al alabilseydik. Hmm, no, aa, yatak inşa etmişler. Şimdi alfa kurt kürkü istiyor. Ben şu çocuğu kurtarmaya gideyim. Şimdi bunu kurtaracağız. Arkada da şey var. Hemen hemen ışıktan nefret eder diyor. Biliyoruz. Şimdi neredesin sen? Yani şuradandın. Zaten görmüştük. Burada. Şöyle. Hadi bakalım. Sonra alfa kurt kürkü bulabilsek keşke de. Ana, bunu kurtarmışlar. Hmm, daha yeni kurtarmışlar. Ben de buraya geldim. Beleşten sandık. <laughs> Aldık e eski el feneri. Buna zaten bu var. Ve herkes de sınıf kampçısı olduğu için, yani kampçısı kampçı olduğu için ben vallahi şimdi eve gideceğim. Şeyle uğraşamam. Şimdi geyik gelir. Oradaki etleri toplamakla uğraşamam.
Hı, tamam. Artık üç gün daha üç artacak diyor. Şu an ben, benim yemek yemem lazım da bu ne? Ha, pişmiş istiridye. Yani ben istiridye yemem. Neyse. Hamsi yerim ben, hamsi. Yani hiçbir balık türü yemiyorum arkadaşlar ben gerçekten. Çünkü balık sevmem ben. Hmm, ne alabiliriz? Hiçbir şey almaya gerek yok. Ahşap yapalım falan diyor. Bu tur, ha bu tur demişim. Şimdiki şeyi alsam iyi olur. Ha. Benim bugün şey var ya, hurda. Hurda toplamam lazım benim. Şöyle azıcık şu eve gireriz bir şey olursa. Şuradan şunu toplayalım. Baykuş maykuş gelmesin ha. Arkadaşlar burada baykuş güncellemesi de baykuşa bakarsınız saldırıyor. Şu göllere güncelleme gelmesi iyi olmuştu. Zaten göller çok boş kalmıştı da pilim bitecek. E, eve doğru uçmam lazım. Şu an saç metal bulduk. Şöyle. Aa, geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor. Git köpek. Heh. Şimdi böyle gidersin. Ha ha. Neyse. Şu kraker oğlana bakalım. Hmm, altı yüz doksan metre burada. Acaba yer açık mı onun? Çünkü birazcık şey değil ya. Valla şuradaki çiçekleri de toplayalım, sonra cin midir nedir ona veririz. Şuradan bayağı şey bulduk odun. Allah Allah. <laughs> Vallahi beni ilgilendirmez o. Birinizi çeksem yeter. Tak. Tak ve tak tak tak. Tamam. Öldürdüm birisine. Biriniz daha gelin. Biriniz daha gelsin. Hadi gelsenize. Tam çok yaklaşma. Çok yaklaşma. Hadi. Adam ölecek. Adam ölecek. Öleceğim öleceğim. Kız, hayır kız da ölecek ya. Öldü. Vallahi durduk yere. Niye öldü ki? Durduk yere vallahi sataşıyor sonra geberiyor. Hak etti mi hak etti. Bir de onu canlandırmak var ya. Şuradan bir şey. Sandık açayım ben. Ya.
Bana valla mızrak çıksa iyi olur. Veya güçlü balta. İyi balta çıktı. Adam alacaksın al. Hmm. Vallahi dışarıya çıkalım. Daha da bir dakika var. Şuradaki etleri de toplayayım ben. Şurada. O kız da durduk yere öldü ya. Saldırırsa öldür tabii. Ana. Şurada hastane vardı. Aldım. Sömürdüm. İçtim vallahi resmen. Hem radyo var. Lazım. Lazım. Başka iyi bir şey yok. O kit var. Şey var. Pasta var. Bunu da yiyeceğim. Oh. Ay ferahlama geldi. Şunu da alalım. Eve döneceğim ben. Şunu da şöyle. Şunu şöyle. Bizim kızı ateşe götürmüşler. Kurt orada ağacın yanına pusuya yatmış bekliyor. Herkes de fırsatçı. Şöyle koşalım. İki dakikamız kalmış arkadaşlar videonun bitmesine bu arada. Zaten ikinci bölüm falan çekeceğiz. Hadi bakalım neler toplamışız şöyle. Yı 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 yı. Hmm. Çok da iyi şeyler toplayamamışız neyse. Ha, yeniden canlandırmışlar onu. Kit bulmuştu ya. Aa, ben ölen kişiler için kitimi harcayamam. Ancak iyi oynayan kişiler için harcarım. Vallahi şunları da yemem lazım. Şunları da şöyle atalım. Evet arkadaşlar bakın iki tane de tüfeğimiz var. Şu şeyden bulduk. Öyle bir güncelleme geldi mi ne bilmiyordum. Yani tezgah yükseltmişler. Neyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.